HOŞ SOHBET Sokağı.
Her şeyi mevsiminde. Günde bir tane portakal.
Doktor Jekyll, Mr. Hyde gibi.
Bütün sporların neredeyse yüzde
Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda.
İlginç bir hikayeniz var aslında.
Merhaba sevgili dinleyenlerimiz, hoş geldiniz. HOŞ SOHBET Sokağı bugün insanlık hallerimizden bahsediyor. Ben Yasemin Pamukçu, Ersin Aydemir'le çalışıyoruz Teknik Masa'da. Didem Güneri ve Özlem Öztaş birlikte hazırlıyorlar programı. Ve HOŞ SOHBET Sokağı bir perşembe gününde araladı yine sokağın kapısını ve bizi radyo.trt.net.tr üzerinden kanalları seçerek TSR'ye geldiğinizde, yani Türkiye'nin Sesi Radyosu'ndan dinleyebilirsiniz. Cep telefonunuzdaki TRT Dinle Mobil uygulaması zaten sizin işinizi çok daha kolay kılacaktır. İnsanlık Hali.
Sıkıntı olmadan.
Dinleyenlerimiz, evet, hoş sohbetimiz devam ediyor. HOŞ Sohbet Sokağı'nda dünyalar tatlısı bir öğretmenle birlikteyiz. Psikolog, hangi kimliğini söylesem bilemedim ki. Evet, Şule Özcan'la birlikteyiz. Engelli olmak bir engel değil, sadece aşılması gereken bir düşünce. Elbette bu düşüncenin aşılması söylenmesi kadar kolay olamıyor ama asla imkansız değil belli ki. Onlar birer çiçek, Ağlama Anne, Engeller Aşılmak İçindir ve İnadına Hayat adlı kitaplarıyla engellilik, engeller ve farkındalık konularını derinlemesine ele alan bir psikologla birlikteyiz ve aynı zamanda elbette yazar ve rehber öğretmen Şule Özcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz Şule Hanım. Sizinle tanışmak, sizi tanımak bizim için çok kıymetli. Çünkü siz O kadar güzel şeyleri başarmışsınız ki hayatınızda ilham kaynağı olacak bir hikayeniz var. Dolayısıyla bunun elbette Hoş Sohbet Sokağı'nda yankılanması gerekiyordu. Öncelikle Şule Özcan, sevgili dinleyenlerim, Şule Hanım'ın görme engeli var. Bunu dinleyenler, biz televizyon programında olmadığımız için bir radyo programındayız. O sebeple ifade etmek gereği duyuyorum. Doğuştan mı?
Şöyle, zamanla gelişen, küçük yaşlardan itibaren zamanla gelişen bir görme kaybı diyebiliriz.
Hı.
Halk arasında tavuk karası olarak bilinir.
Hı hı. Evet.
Gözün sinirlerinden zayıf, gözün sinirlerindeki zayıflıktan kaynaklanan bir durum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Zamanla görme kaybı artıyor bu şekilde.
Hı hı, hı hı. Anladım. Şimdi peki sizin hayatınızın nasıl söyleyeyim size zorlaşmaya başladığı zamanlar o zaman hangi döneme denk geliyor? Bebeklik zamanıyla beraber mi? Anneciğiniz de yanınızda ama şu anda siz anlatacaksınız bunu.
Aslında zorlanmaya başladım çok demek istemiyorum.
Öyle mi? Hı hı.
Zamanla mesela okula gittiğimde normal şekilde okuma yazma öğrendim. Normal okullarda şu an kaynaştırma okulu, kaynaştırma eğitimi denen şekilde o zaman öyle bir şey yoktu ama çok iyi bir şekilde ortaokuldan sonra biraz daha okuma yazmada zorlanmaya başladım ama ailemin desteği, öğretmenlerimin desteği, arkadaşlarımın desteği, herhangi bir sıkıntı yaşamadım ve hep inandığım için, başaracağıma, bir şeyler yapabileceğime inandığım için de çok da sorunla karşılaşmadım aslında.
Hı hı. Hı hı. O dönemde görüyor muydunuz? Hı hı. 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 Evet. Hı hı.
Girdiğim her ortamda, işim olsun, yaptığım çalışmalar olsun, aldığım eğitimler olsun, en iyisini yapmaya çalıştım.
Güzel. Hı hı. Hı hı. Hı.
Ben hani alay ederler mi, bir şey derler mi, yadırgarlar mı demeden.
Şule Hanım, ilkokul döneminde bununla karşılaşmış mıydınız? Artık yani görmemeye başlamış mıydınız ilkokula başladığınızda?
Yo, ilkokulda daha iyiydi. Okuma yazmayı normal yolla öğrendim.
Öyle mi? Hı hı.
Ortaokuldan sonra azalmaya başladı.
Son. Öyle mi?
Şu anda ışığı görebiliyorum veya karanlık aydınlık durumuna göre.
Hımm. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama zamanla mesela bilgisayarda bizim ekran okuma programlarımız vardı.
Hı hı.
Bilgisayar kullanmayı öğrendim.
Hı. Hı hı.
Pek çok becerimi geliştirdim. Kendimi geliştirmeyi her zaman zaten önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle de olunca bir şekilde tutunuyorsunuz.
Tabii ki.
Ve dediğim gibi bana bir şey derler mi, dalga geçerler mi, dışlarlar mı diye düşünmeden mümkün olduğunca her ortamda kendimi ifade etmeye çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle de olunca insanların bakış açısı zaten olumsuz bir boyut kazanmıyor.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Bir de yani hani öylesi şeyler yapmışsınız ki. Şimdi liseyi bitirdiniz. Ondan sonra üniversite başlıyor.
Evet.
Sevgili dinleyenlerimiz, ben şöyle size kısaca Şule Hanım'ın yerine hemen bir hızlı geçiş yapayım. Çünkü konuşacak çok şeyimiz var bizim. 1978'de Ankara'da doğdu Şule Özcan ve Alparslan İlkokulu ve Ömer Seyfettin Lisesi'nden mezun oldu. 1999'da da Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümünde lisans eğitimini tamamladı. Siz 99'da Tamamladınız.
Evet.
Anladım. O zaman biz sizinle yaklaşık aynı zamanlarda mı Hacettepe'deydik acaba? Kaç girişlisiniz?
95-99 arasında okudum.
95'te girişi yaptınız. Ben de 92. Evet, ben sizden bir tık daha öndeyim belki. Peki sonrasında da halen şu anda da görev yapmakta olduğu diyor. Altında, ama siz bunu değiştirdiniz değil mi? Burası değişti. Cumhuriyet Okulu'nda yaptınız siz.
Evet, önce Altındağ bölgesinde çalıştım.
Şimdi farklı bir... Neredesiniz şimdi?
Şimdi de Çankaya bölgesinde bir ilkokulda, devlet okulunda.
Devlet okulunda rehber öğretmen ve psikolojik danışman olarak atanmışsınız ve devam ediyorsunuz ve 2001-2003 yılları arasında da Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler bölümünde de okumuşsunuz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Peki ne oldu? Doyamadınız mı okumalara da? Niye ki?
Şöyle, atamam olmamıştı mezun olduktan sonra. 2 sene o süreyi değerlendirmek istedim aslında. Ne yapabilirim diye. Hadi biraz daha eğitim alayım dedim. O ara atama da oldu.
Hı hı. Aa,
<chuckles> Bir yandan çalışmaya başladım, bir yandan okudum.
çalış Şule çalış. Evet.
Ama okumalara doyamama gerçekten öyle.
Var galiba.
Yani hayatta her zaman kendimize eklememiz gereken şeyler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Şimdi sevgili dinleyenlerimiz, evet, 2009 yılında çocuk gelişimi ve eğitim üzerine yazdığı bir kitap var. Onlar Birer Çiçek adlı kitap. Her şeyden önce bu kitapların bir sıralamasını yapacak olursak, önce galiba Onlar Birer Çiçek, doğru mu?
Evet, evet.
Peki sonrasında mı Ağlama Anne geliyor?
Evet, Onlar Birer Çiçek meslek alanımdan yola çıktığım bir kitap.
Hı. Tamam. Bu çiçekler çocuklarımız mı?
Evet, velilerimizin, çocuklarımızın veya çevremdeki kişilerin hep sorduğu, danıştığı konular vardı.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bebeklikten başlayarak tüm gelişim dönemleri çeşitli konularla birlikte çocuk gelişimi alanında başucu kitabı olma niteliğinde bir şey yapmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle ortaya çıktı. Sonra da engelliler için bir şey yapmak istedim.
Hı hı.
Çünkü engelliler toplumda yeterince doğru olarak tanınmıyor.
Hımm. Hı hı.
Ve engelli aileleri de çekingen oluyor.
Hı hı. Hımm.
İşte çocuğum üzülürse diye veya ne yapacağını bilemiyor. Onlara da bir umut olsun istedim açıkçası.
Ağlama Anne mi? Öyle çıktı.
Evet, Ağlama Anne oradan çıktı.
Hı hı.
Adı da şundan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Engellilerle ilgili en çok sıkıntı yaşayanlar anneler.
Hımm.
Eğer ki çocuk engelli doğulduysa hamilelik sürecinde bir şey mi yaptın diye suçlanabiliyorlar.
Doğru.
Bu çocuk ne olacak diyebiliyorlar veya onun büyüme sürecinde ailesi tarafından, kendi yakınları tarafından bile dışlanabiliyorlar, yalnız bırakılabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da annelere de biraz umut olsun diye Ağlama Anne koydum adını.
Çok güzel. Evet. Sizinle beraber tabii anneciğiniz de bu süreci çok yakından yaşadı, değil mi? Belki hani sizin o direnciniz karşısında şaşkınlık bile yaşamış olabilir, değil mi? Ne hissetti acaba anneciğiniz?
Bir daha alabilir miyim?
Acaba anneciğiniz ne hissetti diyorum.
Hı hı.
Sizin bu güçlü duruşunuz yanında şaşkınlık bile yaşamış olabilir diye düşündüm.
Annem şöyle. <chuckles> Anneler her zaman daha duygusal oluyorlar.
Değil mi? Evet.
Anneler, babalar öyle.
Hı hı, hı hı.
Zaman zaman hani benim etkilenmediğim olaylarda bile daha duygusal davranabiliyorlar.
Hı hı.
Ama tabii her şey onlar için daha gurur verici.
Hı hı.
Böyle çalışmaları gördükçe onlar da gurur duyuyorlar.
Hı hı. Mutlaka olmaz mı?
Daha çok destek oluyorlar sağ olsunlar.
Tabii ki, tabii ki. Peki İnadına Hayat, Ağlama Anne'den sonra yazdığınız bir kitap.
Hı hı. Evet.
Bu engeller aşılmak içindir felsefesi üzerine ilerleyen bir kitap mıdır?
Aynen öyle.
Hı hı.
Ağlama Anne'de daha çok engelin ne olduğu, nedenleri, özellikleri, engel çocuklara nasıl destek olunabilir, sonradan engelli olanlar neler yaşarlar gibi konuları ve önerileri yazmaya çalıştım.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii aralarda çok güzel hayat hikayeleri var, yaşanmış örnekler var, başka hikayeler var.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla birlikte, evet.
Ağlama Anne'de, değil mi? Hı hı.
Örneğin görme engelli milli sporcumuz dağcı ve maraton koşucusu Necdet Turan var.
Hı. Hımm.
Örneğin Helen Keller var, dünyaca ünlü işitme ve görme engelli.
Hımm.
Yine işitme engelli bir doktorumuz var. Onların hayatlarından kesitler sundum.
Harika bir kitap.
İnadına Hayatta ise biraz daha onların hayatın içinde ben de varım çığlıklarını yansıtmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok sosyal hayat, spor, sanat ve yardımcı cihazlar gibi konular.
Hımm.
Ama bunu roman tarzında yaptım.
Hı hı.
Kahramanlarımız var. Kahramanlarımız gerçek hayattan ve yaşananlardan örneklerle seçildi, oluştu, yolları çizdi.
Şimdi bu yaşananlarla ilgili çok çarpıcı örneklerden birisi belki kitap içerisinde yer alıyor. Bunu lütfen bize sizin sesinizden dinleyelim. Ben okumayacağım. Dudak okuyarak doktor olan biri varmış.
Evet. <chuckles>
Kimmiş o bakalım?
Şöyle, önce şunu söyleyeyim. İnsan bedeni o kadar zengin ki aslında hepimizde olan özellikler. 5 duyumuz ve algılarımız çok zengin.
Hı hı.
Biz bunların birinde yetersizlik yaşadığımız zaman diğer duyular devreye giriyorlar ve onu telafi edebiliyorlar.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet.
Örneğin görme engelli birisi duyarak, dokunarak, koklayarak diğer uyaranları ya da herkesin yaptıklarını fark edebiliyor, yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşitme engelliler de bunu tabii gözleriyle takip edebiliyor ve dudak okuyarak dersleri takip eden tıp fakültesini bitiren bir doktorumuz var.
Hı hı. Hı hı. Maşallah.
<laughs> Evet, Fatma Hanım. Onda da kitabı yazma sürecinde tanışmıştım. Çok da mutlu oldum. Bir yandan yazarken bir yandan da böyle güzellikler de yaşadım.
Hı hı.
O da ayrı bir keyif.
Tabii. Tabii ki. İnsanı çok çoğaltan bir şey. Doktor Fatma Güzel, öyle mi?
Tabii, evet, tabii ki İşitmeye dayalı işlerde sıkıntı yaşayabilir ama o da halkı eğitme, bilgilendirme ve işitme dışındaki konularda diğer doktorlarımız gibi severek hizmet verebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii ki, elbette. Şimdi sevgili dinleyenlerimiz, öylesine güzel bir şiir var ki bunu biraz daha programımızın sonuna doğru saklayayım istedim. Yazarına sorayım, izin verirse Arzu Dinçer'in Tarhana Çorbası şiir kitabından aldığınız o Yaşamak Güzel şeyle bitireyim mi programı?
Hı hı.
Şule Özcan, ne dersiniz?
Siz aklınız isterseniz. <chuckles>
Tamam, tamam, yok onu ben okuyacağım, ben okuyacağım da yayının sonunda onu okuyayım dedim sizin izniniz olursa diye.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, nasıl isterseniz. Nasıl, tabii, tabii.
Şimdi sevgili dinleyenlerimiz, bunun dışında rehber öğretmen olmak konusundan da biraz bahsedeceğim ben.
Hı hı.
Şimdi rehber öğretmenlerimiz biz öğrencilerin ayrıdır da velilerin de çok sıkça irtibatta oldukları bir meslek grubudur. Hani sınıf öğretmeni kadar belki rehber öğretmenler de her zaman devrededir.
Evet.
Şimdi bu süreci anlatır mısınız hayatınızdaki? Öğretmenlik size nasıl geldi?
Aslında bizim meslek alanında çok öğretmen olarak tanımlanmayız.
Hı hı.
Psikolog olarak geçtiğimiz için daha çok psikolog danışman ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın atama tarzı bu şekilde.
Doğru, doğru.
Psikolog danışman ve rehber öğretmen ama tabii eğitim boyutunda yadsıyamayız.
Hı hı.
Sonuçta eğitimin bir parçasıyız.
Hı hı.
Öğretmen olmak, eğitimci olmak tabii ki bambaşka bir dünya.
Hı hı.
Daha çok psikolojik anlamında davranış sorunlarına, öğrenme güçlüğüne ya da çocuğun herhangi bir yeteneği varsa onun geliştirilmesine pek çok alanda bireylerin kendini kabul etmesi, kendine güven geliştirmesi, yaşadığı sorunları çözme yolları bulabilmesi konusunda hem öğrencilerimize, hem velilerimize, hem öğretmen arkadaşlarımıza, idarecilerimize destek olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki bunca meslek grubu arasından işte yazarlığınız, psikologluğunuz ve aynı zamanda öğretmen, rehber öğretmen olmanız konusunda yani en çok hangisi beni ifade ediyor diyorsunuz?
Birlikte
En çok hangisini sevdiniz bu hayatta siz?
Psikologluk diyebilirim. Daha ben ortaokul, lise yıllarımda insanları dinlemeyi, destek olmayı severdim.
Hı hı.
Hatta okul arkadaşlarım da söylerlerdi sen büyüyünce psikolog olmalısın diye.
<chuckles> Tamam, isabet olmuş.
Bunu da gerçekleştirmiş oldum. Gerçekten bu bambaşka ve gün geçtikçe de talep alan, popülerleşen bir meslek haline geldi.
Hı hı. Bir meslek elbette. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Çünkü ruh halimiz pek iyi gitmiyor son zamanlarda, haklısınız. Çok teşekkür ederiz Şule Özcan katıldığınız için. Ben şimdi sevgili dinleyenlerimiz Arzu Dinçer'in o şiirinden bir bölümle sizlere veda edeceğim. Tekrar teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Benim için zevkti.
İlham kaynağı oldunuz hepimiz için. Sağ olun.
Yaşamak güzel şey be kardeşim. Sarıyı yeşile karıştıran sonbahar ağaçların altında yürümek. Nemli toprağın kokusunu çekmek ciğerlere. Bir dosta selam vermek ve iki kelam etmek oradan buradan. Yaşamak güzel şey be kardeşim. Yediğin lokmanın yenebilirliğinin farkında olmak, zevk almak gönlünce zengin olan her şeyden, gökyüzünü görebilmenin ayrıcalığını keşfetmek, bir kuş olup yürekten uçmak, özgürce maviliklere. Yaşamak güzel şey be kardeşim. Hoş Sohbet Sokağı.
Her şeyin mevsiminde. Günde bir tane portakal.
Dr. Jekyll, Mr. Hyde gibi.
Bütün sporların neredeyse yüzde.
Türkiye'nin Sesi Radyosu'nda.
İlginç bir hikayeniz var aslında.